Selamünaleyküm. Devlet mesaisi bitti, dernek mesaisi başladı. Mesaiden hemen sonra derneğimizdeki kardeşlerimizle birlikte Eryaman'a geldik. Niçin geldik? Bir bağışçımız aradı. Bir yatak baza var dedi. Bizim de bir ailemizin çocuklarının bu yatak bazaya çok ihtiyacı vardı. Onun için birlikte geldik. Mehmet'im burada. Kaptanımız hem. Burada Recep'im yatağımızla birlikte İnşallah şu anda ailemize gidiyoruz. Onların yüreklerine dokunacağız. Çocuklarımızı yerde yatmaktan inşallah bugün kurtaracağız. Bağışçımıza teşekkür ediyoruz. Yatağımızı ailemize teslim ettik. Artık biz de yorgunluğumuz kalmadı ama, değil mi?
Tabii dinlendik.
Yani teslim edince, böyle gönüllere dokununca bizim yorgunluğumuz kalmıyor. Bağışları yapan tüm bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.